Havuz başında devam ediliyor. Ama havuz başında devam edilen bu tartışma komşuların da müdahalesiyle ancak sakinleşmeye sakinleşebiliyorlar. Ya, yani gecenin e, geç saatlerinde oluyor.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Nobre, e, ben Burak'ı e, tanıdığım kadarıyla söylüyorum.
Efendim?
Çok düzgün, çok iyi bir baba.
Evet.
Hiçbir duyum geldi mi konunun ne olduğuna dair?
Kesinlikle. Konuyu, konuyu tam çözemedik. Gerçekten konuyu çözemedik ama o kadar e, yani eski e, defterler de açılmış. Benim duyduğum kadarıyla e, oradaki esnaf ve komşulardan aldığım bilgiler bilgilerden yani eski kıskançlıklar da girmiş işin içine. Sanırım bir olay bir e, bir olaydan dolayı bir alevleniyor tartışma ama daha sonra eski e, anılar, eski defterler de karışıyor o tartışma esnasında ve çığlık çığlığa, Fahriye Evcen'in çığlık çığlığa Burak Özçivit'e bağırdığı da söyleniyor.
Oo.
Ve çocuk da var tabii.
Valla ben Fahriye'yi de çok seviyorum.
Başında devam ediliyor. Ama havuz başında devam edilen bu tartışma komşuların da müdahalesiyle ancak sakinleşmeye sakinleşebiliyorlar. Ya, yani gecenin e, geç saatlerinde oluyor.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Nobre, e, ben Burak'ı e, tanıdığım kadarıyla söylüyorum.
Efendim?
Çok düzgün, çok iyi bir baba.
Evet.
Hiçbir duyum geldi mi konunun ne olduğuna dair?
Kesinlikle. Konuyu, konuyu tam çözemedik. Gerçekten konuyu çözemedik ama o kadar e, yani eski e, defterler de açılmış. Benim duyduğum kadarıyla e, oradaki esnaf ve komşulardan aldığım bilgiler bilgilerden yani eski kıskançlıklar da girmiş işin içine. Sanırım bir olay bir e, bir olaydan dolayı bir alevleniyor tartışma ama daha sonra eski e, anılar, eski defterler de karışıyor o tartışma esnasında ve çığlık çığlığa, Fahriye Evcen'in çığlık çığlığa Burak Özçivit'e bağırdığı da söyleniyor.
Oo.
Ve çocuk da var tabii.
Valla ben Fahriye'yi de çok seviyorum.